Merhaba arkadaşlar. Bugün fiyat performans konusunda 7.1 sound sisteme sahip olduğunu öne getiren bir tane mikrofonlu kulaklığımızı açılışını yapacağız. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Merhaba arkadaşlar, obirtürk kanalına hoş geldiniz. Bugün elimizde bir paketimiz var ve bu paketin içerisinde 7+1 olduğunu iddia eden bir kulaklık var. Onun için bunun performansını bir deneyeceğiz, bakacağız, paketini açacağız, göreceğiz. Videoya hazır mısınız? Ve videonun sonuna doğru da bir sürpriz var. Muhakkak videonun sonuna kadar izleyin. Hadi bakalım başlayalım. Makasımızla yapacağız. Kutumuz zaten şuradan bir ufaktan darp yemiş. İnşallah içerideki ürün sağlamdır. Yalan söylüyorsun. Bırakın dedim o kızı. Nayşe. Ben seni korurum yavrum. Bu arada arkadaşlar, eski Yeşilçam filmlerinin repliklerine hastayım. Ve gerçekten çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Arada bir replik patlatırsam hani kızmayın he. Gözlerimin parlaklığı seni aldatmasın yavrum. Çünkü ben körüm. Deli Kadir ulen. Oo. Her şey güzel arkadaşlar. Evet, paketimizi çok kolay açıyoruz da. Yani bu nedir abi ya? Bu nedir yani? Bu nasıl bir darbedir? Bu nasıl bir darbedir? Evet, paketimizi açtık. Bunu ne yapıyoruz? Atıyoruz. Burada ne çıkmış? Ürün adı, miktarı vesaire ve selam. Fatura olarak gelmiş. Evet, şöyle bir Kensa marka arkadaşlar. Kensa marka bir kulaklık. Şurada gördüğünüz gibi 7.1 diyor. Bakacağız. Telefon görüşmeleri yapmak için mikrofonlu ses, müzik, bas kontrol tuşları, müzik ve aramalar arasında otomatik geçiş, Hi-Fi kalitesinin ses hafif ve ergonomik tasarımı akıllı telefonlarda uyumluymuş. Biz bunu nerede kullanacağız? Bilgisayarımızda kullanacağız. Bunu test edeceğiz. Kutu biraz darbe almış. Ondan biraz canım sıkkın. Hiç sevmediğim şeyler. Bir iş yapıyorsanız kaliteli yapın. Kutumuz, bu paket açılmış arkadaşlar daha önceden. Ya da bir darbe almış. Çünkü kulaklığımızın kutuyu ne yapıyoruz? Atıyoruz. Kulaklığımızın şu şekilde geldi. Evet, kulaklığımız aynı resimde gösterildiği gibi gözüküyor. Model kod.
Mika olarak yapılmış arkadaşlar. Biraz sert geçiş çıkışları ama şu an görüldüğü gibi yani kulaklığın şekli aynı sundukları resimdeki ürün gibi. Tabii biz bunun performansını deneyeceğiz. Tek jacklı, kablosu örme kablo. Gene buradan elden ses ayarı yapabiliyoruz. Bakacağız. Bakacağız ne kadar güzelsin, nesin. Bunu performans olarak tabii oyun içerisinde de deneyeceğiz. Yalnız ürün gönderdikleri fotoğraftakiyle birebir aynı. Umuyorum ki performans olarak da istediğimizi elde edebiliriz. Hadi bakalım şunun bir denemesini yapalım mı? Arkadaşlar yani kulaklığın kulağıma oturması ve kafamdaki inisiyatifi gayet iyi, gayet başarılı. Hani bir basınç yapmıyor, bir kafamı ağrıtır düşüncesi yok. Bazı denediğim öteki kulaklıklardan dolayı söylüyorum. Ayrıca gayet de ergonomik, flexible, <laughs> başarılı bir şekilde işinizi göreceğine eminim. Sert mika üzerinden yapılmış kulaklık arkadaşlar. İçerisine suni deride süngerle kaplatılmış. Şu şekilde göstereyim. Aynı şekilde yan taraflarda gayet başarılı bir şekilde suni deri üzerine koyulmuş. Yani bu fiyata bu performans gayet başarılı. Buna inanın, gayet başarılı. Çok rahat işinizi göreceğine eminim. Ben şahsen tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kulaklığımızın durumu gayet iyi yani. Eğer bu model bir kulaklık arayıp da oyun oynamak istiyorsanız aşağıda zaten linkten nereden aldığımı, nasıl aldığımı sizlere paylaşacağım. Yalan söylüyorsun. Bırakın dedim o kızı. Nayşe, ben seni korurum yavrum. Bu replikten sonra ne diyoruz? Kulaklığımızı bizi takip eden bir abonemize hediye edeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Aşağıdaki açıklamada bunun bütün açıklamasını okuyabilir, çekilişe nasıl katılabileceğinizi öğrenebilirsiniz.
Buradan çekilişlerimiz devam edecek. Bunu da söylemek istiyorum. Onun yanı sıra yapmanız gerekenlerden en büyüğü bizi takip edip bizimle birlikte olmanız. Umuyorum ki hayat size istediğiniz gibi gelir. Bu gibi ve bunun gibi birçok videonun devamı için abone olup like atıp lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.